İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreni sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan saldırı Kütahya'da tepkiyle karşılandı. Saldırının sadece Özgür Özel'i değil, halkın iradesini, Türkiye'nin demokratik geleceğine ve barış umuduna yönelik olduğunu belirten Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya yaptığı açıklamada, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurladık. Bu büyük acıyı paylaşmak üzere törene katılan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, alçakça bir saldırının hedefi olmuştur. Bu saldırı şahsi değil, tamamen siyasi bir niyet taşımaktadır. Bu anlayış yıllardır öfkeyi siyasetin dili haline getirenlerin eseridir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tür saldırılarla yıkılamayacağını vurgulayan Tamer Yenikaya, Cumhuriyet Halk Partisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulmuş, halkın vicdanından doğmuş bir partidir. Biz buradayız, dimdik ayaktayız. Genel Başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız. Türkiye'nin A K P iktidarıyla kaybedecek bir günü dahi kalmamıştır. Sandığı önümüze, adayımızı yanımıza istiyoruz. Korkuyu yenecek olan halktır dedi. Tamer Yenikaya, nefreti yenecek olan sevgidir ve baskıyı yenecek olan örgütlü halkın gücüdür dedi. Tamer Yenikaya ayrıca şunları söyledi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'in sonsuzluğa uğurladık. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve DEM Partisi'ne başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kıymetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'nde anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş, bu büyük acıyı sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değildir. Siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır.
Bu saldırının hedefi kendinden olmayan herkese duyulan tahammülsüzlüğün sonucudur. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin, insanları kutuplaştıranların, karşıya karşıya getiren ve her eleştireni düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değildir. Uzun süredir işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin, toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur. Bu anlayışı temsil eden tek adam rejiminin başındaki kişi, yıllardır toplumsal fay hatlarını kaşıyarak siyaset yapıyor. Kimi zaman etnik kimlikleri, kimi zaman mezhepleri, kimi zaman yaşam tarzlarını birbirine kırdırarak bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya getirerek var olmaya çalışıyor. Ama bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların en güçlü harcını, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ülküsüyle yoğrulmuş bir geleneğin taşıyıcısıyız. Saygıdeğer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırtıyor. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar, korkuyu yenecek olan halktır. Nefreti yenecek olan sevgidir. Ve baskıyı yenecek olan örgütlü halkın gücüdür. on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta, iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye'yi bu karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi korkmaz, sinmez, geri çekilmez. Bu parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdanından, iradesinden doğan bu büyük partinin neferleriyiz. Bizim tarihimize boyun eğmek yoktur. Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir sesle haykırıyoruz. Ülkemizin A K P iktidarıyla kaybedecek bir tek günü dahi yoktur. Genel Başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Sandığı önümüze, adayımızı yanımıza istiyoruz. Tüm halkımızı meydanlara, standlara ve dayanışmaya davet ediyoruz. Bu ülkeye yeniden umudu getirecek olan bizleriz.
Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki kurtuluş irademizde, iktidar milletimizdedir. Yaşasın milletin iradesi, yaşasın demokrasi mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın tam bağımsız Türkiye.